Futbol. Tarihi kimine göre on dokuzuncu yüzyıla, kimine göre Orta Çağ'a, kimine göre Antik döneme dayanan, insanları bir araya getiren güzel oyunumuz. Şiddet. Bilinen insanlığın varlığıyla başlayan, Kabil'in kardeşi Habil'in canını aldığı günden bu yana insanları birbirinden ayıran, bana göre türümüzün en büyük problemi. Futbol ve şiddet. Bazen futbol şiddetin önüne geçmiş, bazense şiddet futbola galip gelmiş. Ancak bu iki olgu hiçbir zaman birbirinin sebep sonucu olmamıştı. Ta ki bin dokuz yüz altmış dokuz yılına kadar. Tek Stoper kanalına hoş geldiniz. Bugün futbol ve savaşın ortak noktada buluştuğu, hatta kimilerine göre futbolun neden olduğu bir savaşı konuşacağız. Muzlarınızı, toplumu manipüle etme yeteneğinizi ve Orta Amerika haritalarınızı yanınıza aldıysanız Tek Stoper kanalındasınız. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle iki ülkenin de o dönemki siyasi yapısına bakmakta fayda var. Halklarının geçimini ağırlıklı olarak tarımla sağladığı iki ülke olan El Salvador ve Honduras, Orta Amerika'nın iki komşu ülkesi. Toprak genişliği Honduras'ın neredeyse beşte biri kadar olan El Salvador'da o dönemde üç nokta yedi milyon insan yaşarken Honduras'ta bu sayı iki nokta altı milyon. Tabii dolayısıyla bu durum geçimini tarımla sağlayan insanlar için işlenen toprağın genişliğini, verimi, dolayısıyla da geliri negatif yönde etkiliyor. Nüfus arttıkça sıkışan ve işlediği toprağında ve topraktan aldığı verimde azalma yaşayan El Salvadorlular sonunda çareyi komşusu olan ve tarım yapmak için çok daha geniş arazilere sahip olan Honduras'a göç etmekte buldu. Aynı dönemde Honduras'ta da işler harika değildi. Kapitalist devletlerin desteğini arkasına alan Osvaldo Arellano, Honduras Devlet Başkanı Ricardo Zuniga'yı darbeyle devirmiş ve ülkenin başına geçmişti. Peki kimdi bu kapitalist devletler? Cevap Komorlar. <laughs> Değil tabii ki. Amerika. Amerika'nın başlıca hedefi ülkenin başına kendi destekledikleri birini getirerek hem Honduras'ın karşı kıyısında Küba'da Fidel Castro ile büyüyen komünist sosyalist hareketlerin Honduras'a sıçramasını engellemek hem de Honduras'ta yoğun olarak üretilen muzları ederinden çok daha ucuz elde etmekti. İşte en başta bahsettiğim muzun oyuna girdiği yer. Göreve geldikten sonra ülkedeki göçmenleri ve komünizm destekçilerine hedef alan Arellano, darbeyle geldiği koltuğunu meşru kılmak ve sağlamlaştırmak için bin dokuz yüz altmış beşte seçime gitmeye karar verdi. Seçimi kazanan Arellano'nun bu seçimde hile yaptığı iddiaları ayyuka çıkınca zaten en önemli geçim kaynağı olan muz ucuza satıldığı için fakirleşen halk Arellano karşıtı eylemlere başladı. Peki Arellano bu durumda ne yaptı dersiniz? Tüm diktatörlerin yaptığı gibi suçu kendisinde değil başka yerde aradı. Bu durumda en kullanışlı hedefse ülkeye yasal veya yasa dışı yollarla gelip burada tarım yapmaya başlayan El Salvadorlu göçmenlerdi. Burası da toplumları manipüle edebilme yeteneğinin oyuna alındığı kısım. Arellano hükümetinin kolayca manipüle ettiği Honduraslılar ülkede tarım yapan El Salvadorlulara ait tarım arazilerini yakıp yıkmaya, göçmenleri yaşadıkları yerlerden zorla çıkartmaya başladı. Honduraslılar tarafından ülkeden çıkartılmaya zorlanan El Salvadorluların terk ettiği araziler bir bir Honduraslılara değil Amerikalı şirketlere devredildi.
Honduras'tan atıldıkları için ülkelerine geri dönen El Salvadorlular tabii ki burada da hoş karşılanmadı. Zaten nüfus yoğunluğu nedeniyle yokluk yaşayan halk geri dönen göçmenlerin de etkisiyle daha da yoksullaştı. Bu yoksulluğun da etkisiyle toplumsal huzur iyice kaçtı. El Salvador'da hükümet sorgulanmaya başlandı. Honduras'taki halkın yoksulluğunun nedeninin göçmenler olduğuna benzer bir senaryoyu El Salvador hükümeti devreye soktu. Honduras'ta El Salvadorluların zorbalık görmesi ve göçmenlerin zorla geri yollanması bahane edilerek Honduras düşman ilan edildi. Diplomatik ilişkiler durduruldu. Uzun bir siyasi anlatım olduğunu farkındayım ama olayı tamamen anlayabilmek için bu kısımlar çok kritikti. Ortalık bu denli gerginken sıra oyunumuz futbola geldi. O dönem dört grup halinde yapılan CONCACAF Dünya Kupası elemelerinde gruplarını birinci sırada tamamlayan ülkeler birbirleriyle yarı final ve final karşılaşmaları yapıyor. Bu karşılaşmalar sonucunda bir ülke Dünya Kupası'na gitmeye hak kazanıyordu. Gruplarını birinci bitiren El Salvador'la Honduras'ı en karşılaşmamaları gereken dönemde karşı karşıya getiren de buydu. Honduras'taki maçtan bir gün önce El Salvador takımının kaldığı otelin önünde toplanıp gürültü yaparak El Salvadorluları uyutmamayı amaçlayan Honduraslılar amaçlarına ulaştılar. Ertesi gün oynanan maçta Honduras yorgun El Salvador'u bir sıfır yendi. El Salvador'da maçı televizyondan izleyen genç bir El Salvadorlu olan Amelio Bolaños bu yenilgiyi gururuna yediremedi ve canına kıydı. Bu tam da El Salvador hükümetinin istediği senaryoydu. Artık Honduraslıları düşman ilan etmek için kullanabilecekleri bir de kayıpları vardı. Amelio Bolaños sonraki hafta oynanacak maça kadar hükümet tarafından her gün halka hatırlatıldı. Yazılı ve görsel basın Amelio'yu halk kahramanı, Honduras'ı halk düşmanı ilan etti. Bu şartlarda El Salvador'a gelen Honduras milli takımına Honduras'ta yapılan tarifenin aynısı çekildi. Bütün gece uyuyamayan Honduraslılar El Salvador'a üç sıfır kaybetti. Üstelik Honduraslıların da kanı dökülmüştü. El Salvador'a takımlarını desteklemeye gelen Honduraslılar saldırıya uğramış, iki Honduraslı çıkan olaylar sonrası hayatını kaybetmişti. Honduras hükümeti de El Salvadorlu mevkidaşlarının yaptığı gibi bu fırsatı kaçırmadı. El Salvador'un düşman ilan edildiği Honduras'ta kalan az sayıda Salvadorlu için hayat dar edildi. O güne kadar ülkede kalabilmeyi başaran göçmenlerin büyük bir kısmı da ikinci dalga olarak El Salvador'a dönmek zorunda kaldı. Gol avantajının henüz kullanılmaya başlanmadığı o günlerde takımlar Meksika'da üçüncü bir maç oynayacak ve bu maçı kazanan tur atlayacaktı. yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz altmış dokuzda oynanan maçı üç iki kazanan El Salvador Dünya Kupası için yoluna devam ederken elenen Honduras'ta göçmenlere karşı tutum iyice gerildi. Ülkede El Salvadorlulara karşı bir cadı avı başladı. Oynanan üçüncü maçtan sadece on sekiz gün sonra yani on dört Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda gerek Honduras'ta El Salvador vatandaşlarına yapılanlar gerekse ülkeye dönmek zorunda kalan Salvadorluların bozduğu ekonomik yapının da etkisiyle El Salvador Honduras'a savaş ilan etti. Savaşın ilk iki gününde kalabalık nüfusunun getirdiği askeri güç sayesinde Honduras topraklarında ilerlemeyi başaran El Salvador, Amerika ve Nikaragua'dan destek alan Honduras tarafından durduruldu. Acil koduyla toplanan Amerika Devletleri Örgütü bu savaşın durdurulması kararını aldı. Savaş, başta Amerika olmak üzere diğer devletlerin araya girmesiyle yüz saatin sonunda sona erdi.
yüz saat kadar süren savaşta yaklaşık üç bin insan hayatını kaybederken iki ülke de savaştan maddi ve manevi olarak çok kötü etkilendi. El Salvador'a dönen göçmenler savaş nedeni oldukları düşüncesiyle hiç hoş karşılanmadı. Bu durum El Salvador'u on bir yıl süren bir iç savaşa götürdü. Honduras'ta zorla ülkeden çıkardığı göçmenler nedeniyle El Salvador'a yüklü bir tazminat ödemek zorunda kaldı. İşin futbol kısmına bakarsak Dünya Kupası'na katılan El Salvador oynadığı üç maçı da gol dahi atamadan kaybedip evine döndü. El Salvador halkı nüfus yoğunluğu nedeniyle yokluk çekiyordu. Bu artarak devam etti. Honduras'ta ekonomik problemler en önemli ürünleri olan muza olan sömürünün artmasıyla zirveye ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri Honduras'tan muzu ucuza alıyordu, daha ucuza almaya başladı. Anadolu'da anlatılan çok sevdiğim bir hikaye vardır. Peki biz bu boku neden yedik diye biter. İşte benim de adı birçok yerde bu şekilde geçtiği için futbol savaşı olarak isimlendirmek zorunda kaldığım ama aslında hiçbir günah olmayan futbolun savaşmak için sadece bir araç olarak kullanıldığı El Salvador-Honduras Savaşı. Yani aslında bu hikayede işin doğrusu futbolun savaşı değil, savaşın futbolu. Sağlamlaştırılmak istenen koltuklar, kapitalist çıkarlar, manipüle edilen halk, hayattan koparılan insanlar ama hepsinin sonunda suçlanan futbol. Ben yemedim. Karar sizin. Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Ayrıca eğer videomuzu beğendiyseniz bunu yorumlarda ve beğeni tuşunda bize gösterebilir. Kanalımızı sevdiyseniz abone olarak bize katılabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tek Stoper kanalındaydınız. Hoşçakalınız.